Tiki Taka Battalbey maçı. Battalbey ile şu anda başlıyor. Soldan oynayacaklardı ama Emrah topa girdi. Tekrar Emrah. Tolga'ya. Tolga. Savunma. Dobi. Top kaybı. Şut. İyi bir kurtarış. Dobi. Tolga'ya. Tekrar Dobi. Muhammed'e. Korner. Hızlı kullandı. Dobi. Çekti. Tolga'ya verdi. Dobi'den şut. Kaleci. Battalbey korneri. Tolga. Dobi. Ters top ama tekrardan Dobi'de. Ramazan. Tolga. Emrah. Tolga. Dobi. Tolga. Yani sağa oynandı şu anda. Şut. Out. Uzun top. Hızlı top kaybı geldi. Şut. Kaleciden çok iyi bir kurtarış. Emrah. Muhammed. Dobi. Dobi topu aldı. Devam. Filit. Dobi. Şut. Kaleci. Gol.
Uzun top. Kaleci iki hamle aldı. Filit. Emrah. Dobi. Tolga vurdu. Kaleci harika kurtardı. Korner. Kötü kullanıldı Tolga'da. Tolga. Emrah. Dobi. Vurdu. Savunma. Tekrar Dobi. Kontra atak fırsatı şu anda BATTALBEY için. Faul. Serbest vuruş pas olarak kullanıldı. İlyas. Kaleci. Uzun top. Evet, şu anda BATTALBEY için yeni bir atak fırsatı. Ortaya. Serbest vuruş. Vurdu. Gol. Harika bir gol daha geldi şu anda Battal Bey'den. Tolga. Muhammed. Tolga. Dobi. Tolga. Dobi'nin önünde kalmadı. Ama Ramazan, İlyas. Hızlı top. Vurdu. Direkten döndü. İlyas topu istedi ama alamadı. Kaleciye. Uzun top. Dobi. Dobi çekti sana. Büyük bir hata ama değerlendiremedi. Mahmut. Muhammed açamadı topu. Tekrar Muhammed. Çekti, vurdu. Savunma. Dobi. Tolga Dobi. Dobi vurdu. Out. Mahmut. Filit. Dobi. İlyas. Tekrar Dobi. Muhammed.
Berkay çekti önüne. Savunma Dobi. Filit. Ramazan.
Topuk yap lan abi gel.
Hakan. Hakan'dan Muhammed'e. Berkay kafa out. Tolga. Dobi'ye. İlyas karşısında. Dobi. Berkay. Top kaybı Dobi'den. Mahmut. Berkay. Üçüncü golleri. Kaleci Hakan. Berkay. Mahmut'a denedi. Emrah. Yine Berkay. Yine Emrah. Dobi. Hakan aldı. Berkay. Muhammed. Hakan. Berkay'a bıraktı. Berkay çekti. Muhammed vurdu. Out. Muhammed. Dobi'ye. Dobi'den Tolga'ya. Tolga vurdu. Kaleci. Dobi'den Tolga'ya. Kaleci. Bir kurtarış daha. Uzun top oynamayı denedi. Filit, Tolga. Filit. Muhammed, Tolga. Dobi'yi denedi Tolga ama. Hakan. Ramazan, Dobi. Tolga. Korner. Hızlı kullanıldı korner. Dobi'den pas. Tolga. Kaleciden bir kurtarış daha. Emrah. Tolga'ya. Tolga. Filit'ten Dobi düştü. Berkay. Berkay. Out. Ramazan'dan Dobi'ye. Dobi'den şık pas. Filit'e, kaleciye. Hakan.
Hakan'dan Muhammed. Mahmut. Berkay. Aldı Berkay. Muhammed. Korner. Muhammed korneri kullandı. İlyas savunmadan geldi. İlyas'a doğru. İlyas. Kötü top. Tolga. Hakan presi başarılı. Faul. Tolga. Kilit. Tolga. Muhammed'i denedi ama olmadı. Berkay. Vurdu. Berkay. 4-0. Dobi. Muhammed Dobi. İlyas. Filit. Muhammed. Ramazan. Emrah. Dobi. Filit. Kaydı. Muhammed. Dobi orta. Hakan kendi kalesine gol attı. 4-1. Hakan. Berkay şık bir çalım. Emrah müdahale etti. Tolga. Mahmut. Tekrar Emrah. Dobi alamadı. Uzağa Berkay'a gelmeden Ramazan, İlyas, Ramazan. Kaleci Hakan. Hakan, İlyas. Uzun Berkay'a. Berkay çok iyi denedi ama olmadı. Korner. Tolga, Dobi. Muhammed Dobi. İlyas. Dobi aldı. Dobi'den uzak köşeye. Filit Rovaşata. Dobi kurtardı. Muhammed vurdu. Hakan. Mahmut'tan kaleciye. Ramazan Tolga'ya. Emrah. Filit. Muhammed. Tolga. Müdahale edemedi. İlyas kurtardı topu. Filit kaydı. Muhammed. Muhammed sağda Hakan boş, solda Berkay'ı tercih etti.
Muhammed. Filit'e. Tolga. Muhammed'den müdahale. Muhammed. Tolga harika müdahale geldi. Muhammed. Tolga. Tolga'dan out. Berkay'la tekrar atağa çıkmaya çalışıyor. Filit şık kaydı. Hakan. Dobi. Kurtardı topu Dobi. Kaleci. Kaleci Hakan'ı gördü. Hakan. Muhammed'e. Muhammed'den Mahmut. Mahmut out. İkinci yarı Tolga'dan Filit'e. Dobi. Filit. Ramazan. Tolga. Dobi'yi görmek istedi Tolga. Hakan. Muhammed. Muhammed'den Hakan. Harika bir top. Az önceki Hakan'ın kafa pozisyonu gol oldu. 5-1. Tolga. Emrah. Muhammed. Ramazan. Uzun. Kaleci. Hakan. Filit. Tolga. Tolga vurdu. Tolga. Mükemmel bir gol geldi, 5-2. Hakan. İlyas'tan uzun top denemesi. Emrah'tan Tolga'ya. Dobi şut savunmadan döndü. Tolga indirdi. İlyas uzaklaştırmaya çalışıyor. Top uzaklaşmıyor. Faul. Serbest vuruş. Dobi pas attı. Tolga vurdu. Korner. Korner hızlı kullanıldı. Dobi.
Bir korner daha. Dobi pas attı ama Muhammed vuramadı. Tolga'ya geldi. Ramazan uzun top. Tekrar Dobi'ye. Dobi faul. Serbest vuruş. Kaleciden uzun kullanıldı. Emrah. Dobi. Hakan. Emrah aldı. Filit. Ramazan. Dobi. Dobi şu anda hızlı oynuyor. Ama Muhammed çok iyi kesti şu anda Dobi'nin hızını. Dobi sıkıştı. Pas atması gerekiyor şu anda Dobi'nin. Geçemedi. Muhammed'in İlyas'tan büyük bir hata. Tolga. Ramazan'a. Ramazan'dan tekrar Dobi'ye. Dobi için bir fırsat. Dobi vurdu. Çıkmadı. Dobi kaleciye. Muhammed. Muhammed topu havaya kaldırdı. Ramazan. Emrah. Tolga. Tolga'nın önü boş. Tolga gitti. Dobi. Dobi'nin önü yine kapandı. Muhammed vuramadı. Ramazan'dan kafaydı. Berkay Mahmut'a indiremedi. Filit Emrah. Tekrar Filit. Dobi. Tolga. Emrah. Uzak köşeye. Tolga. Dobi'den out. Hakan. Dobi. Ramazan'dan Tolga. Emrah. Ramazan. Muhammed'den kalesine. Dobi. Tolga. Muhammed vurdu. Kaleci. Barış'tan iyi bir kurtarış. Muhammed.
Hakan'a Alper'e denedi aslında. İlyas. Tolga. Muhammed. Kaleci. Hakan. Kemal alamadı. Hakan. Tekrardan bir atak. Hakan vurdu. Filit. Alper. Alper vurdu. Yine Filit. Dobi. Aldı topu. Dobi vurdu. Gol. Filit. Emrah. İlyas. Muhammed. Kemal. İlyas. Kemal. Kemal kaleciye. Kaleci. Tolga. Kötü kontrol. Hakan'dan hızlı top denemesi. Kaleciye kadar döndü. Hakan. Dobi ters indirdi. Alper, Kemal. Kemal vurdu. Kaleci. Dobi. Muhammed. Dobi. Vurdu. Kaleci. Tekrardan Dobi. Muhammed basıyor ama Emrah. Şu anda Dobi kurtardı topu bir şekilde. Dobi. Hakan. Ramazan'dan şut. Korner kullanıldı. Dobi'den Emrah. Tolga. Ortaya. Muhammed giremedi. Hakan. Alper kontrol edemedi. Tolga. Filit. Vurdu. Out. Hakan. Mahmut. Kemal'den. Alper. Kurtardı. Savunmada Ramazan. Muhammed. İlyas. Dobi.
Kemal Mahmut'a. Mahmut topu kaybetti. Kemal'e. Kemal Hakan vurdu. Out. Dobi'ye gelmedi top. Hakan'da. Muhammed. Kemal, Muhammed. Tolga. Dobi. Direkt. Tolga. Hakan sıfırda müdahale etti. Korner. Dobi vurdu. Kaleci. Alper. Karşı karşıya kaleci kurtardı. Emrah. Emrah. En geriye. Kaleci kaçırdı. Korner. Alper hızlı kullandı. Hakan. Hakem oyna dedi, içeride dedi. Emrah. Muhammed. Filit, Dobi. En geriye. Ramazan, Emrah. Kemal. Ramazan'a döndü top. Ramazan Tolga'ya döndü. Tolga'dan Dobi'ye. Dobi vurdu. Out. Tolga vurdu. Savunma. Tekrar Tolga. Ramazan. Çok kötü vurdu Ramazan. Kaleden uzun bir top. Filit. Tolga. Muhammed. İlyas dikti. Filit. Faul. Ramazan. İlyas. Kemal. Ramazan'dan Emrah'a. Emrah'tan Tolga'ya. Tolga vurdu. Direkten döndü. Muhammed. Dobi. Dobi çekti.
Hakan. Tolga. Muhammed iyi kaydı topa. Emrah. Alper preste. Mahmut da gelmişti prese. Hakan. Hakan kendi geçti. Mahmut'a bıraktı. Mahmut. Gol. Kaleci topu indirdi. Hakan. Kemal İlyas. Emrah. Dobi girdi. Tolga. Muhammed'den Ramazan'a. Alper'e çarpmıştı. İlyas şimdi. Kemal'den Alper'e. Alper çok yüksek bir aşırtma denemesi. Hızlı girdiler. Emrah. Dobi. Vurdu. Yine direkten döndü. Muhammed uzaklaştırıyor. Filit. Muhammed'den Ramazan'a. Muhammed, Tolga. Ramazan. Hakan. Mahmut ortada. Alper ortada. Hakan kendi vurdu. Out. Maç bitti.